What's up yo? Ne habersiniz millet? Bugün patates balonu yapıyoruz. Başlığın ismi değişik olabilir. Çünkü Instagram'da dedim ki sizce bunun adı ne olsun? Adı nedir dedim. Koyun da güzel bir adı olsun dedim.
Koyun da güzel bir ismim olsun.
Ee, gelenlere daha bakmadım. Baktıktan sonra daha aklıma yatan bir şey olursa, daha yaratıcı, daha güzel bir şey olursa başlığı onunla değiştiririz. Sonuçta klikler başlıktan ve thumbnail'den geçiyor. Neyse, bugün ihtiyacımız olan tek malzeme patates. Patateslerin suyunu çıkaracağız. Sonra tepsiye dökeceğiz. Sonra tepsimizin içinde bunları fırına atacağız. Fırına attıktan sonra çıkaracağız. Çeşmenin altına tutacağız. Altındaki kabuğu çıkaracağız. Onu kurulayacağız. Sonra onu tekrardan fırına atacağız. Gördüğünüz şey oluşmuş olacak. Haydi bakalım. Arkadaşlar bahar geldi. Gördüğünüz gibi eee, burası da böyle yeşillik açtı. Hava da efsane, böyle çok güzel de kokular oluyor baharda biliyorsunuz. Ben bu arada Aydın'dayım. Daha kuzeyde yaşayanlara bahar gel- henüz gelmemiş olabilir. E tabi bahar geldi, insanlar bir yere gitmek istiyor. Evde tıkandık, sıkılıyorum. Fark ettiyseniz kanala otuz saniyede Serçin Köyü diye bir tane video attım. E tabi böyle gezdiğim yerlere de kanala atıyorum. Sadece yemek videosu değil. Yani kafama göre kullanıyorum. Maksat eğlenmek, zaman geçsin, hobi olsun. Tabii aynı zamanda kendimi de geliştiriyorum. Mesela bunlar benim önceden bildiğim şeyler değil. Gidip internetten öğreniyorum. Türkçe içerik olarak çekiyorum. İşte o videoyu kanala attım. Ee, onun gibi iki tane daha var. Amasra'ya gitmiştim. Orada bir şeyler çektim. Amasra haricinde İzmir'de Birgiköy diye bir yer var Ödemiş'te. Çok yes bir yer, süper bir yer. Orayı çekmiştim. Ama bu tabii çekimler işte yürürken rastgele çektiğim çekimler. Onları editle kurtarmaya çalışıyorum da. E, ileride yine yaptıklarımda cidden düşünerek yapacağım. Yani ben bir adım ötesini çok düşünmemiştim bu çektiklerimde. Yine çok fena olmadı geçişler falan. Yani fark ettirmeden geçişler yapabildik yine. Öğrendik bir şeyler. Fark ettiyseniz <laughs> bu kanala ilk başladığımda ilk videomu bir bakın. İğrenç. Ama o zaman bana süper geliyordu. Bu da muhtemelen çok iyi değil. Ama şu an bana güzel geliyor. Bayağıdır da kanala zaten video atamıyordum. Onu paylaşmamın nedenlerinden bir tanesi de o. Bayağıdır video atamıyorum. Bir Bolu'da iş çıkmıştı. Oraya gittik. Ardından dedik madem buraya kadar geldik, otostopla hemen bir Amasra'ya geçtik. Amasra'da takıldık biraz. Sonra da zaten düğün, nişan bilmem ne derken iki hafta direkt yalan oldu. E tabi bunlar da emek istiyor. Kanala bir şeyler çekip atmak falan uğraştırıcı şeyler.
Zevkli mi? Zevkli ama orasını söyleyeyim. Çünkü o videoyu yüklediğim anda direkt tamam hissediyorum ya. Serotonini basıyor böyle vücut. Tamam hissediyorum yani. Orada şöyle bir fikrim var. Mesela o, e, videoyu doksan saniyelik olarak attım ya. O doksan saniyeyi bitirip ardından kendim de bir konuşma yapmayı düşünüyorum. Öyle gezi videosu falan atarsam diye. Siz de ne düşünüyorsunuz? Biraz fikir verin. Sadece öyle izleyip beğeni falan atmadan kaçmayın. Hem beğenin hem abone olun hem de fikir verin. Çok şey istedim değil mi? Bu patatesin suyu var mı ya? Arkadaşlar siz benim gibi böyle angarya işlerle uğraşmak zorunda değilsiniz. Eğer varsa katı meyve sıkacağı tarzı bir şeyiniz, atın patatesleri içine, canını çıkarsın patates. Ben şimdi bilek kuvvetiyle sıkacağım. Koyacağım, sıkacağım yani. Ötesi yok. Arkadaşlar şu an gördüğünüz değil mi? beş tane patates rendeledim. Böyle daha gastronomide sektörde çalışmamış, böyle stajını yapacak tipler, şeyler, tipler diyorum ya. Kusura bakmayın, neyse burayı kesmeyin, buraya kadar konuştum. Staj yaptığınızda bunun gibi beş tane değil otuz beş tane olacak. Verecekler önüne, önünüze rendeleyin diyecekler. Havuç, patates, ne bileyim soğanı soyun diyecekler. O yüzden sektör birazcık hayatını sevenler için çok iyi bir yer değil. E tabii yükselebilir misiniz? Kafasını kullananlar tabii daha hızlı yükselir. Ama kafanızı kullansanız da her türlü yükselmek yıllar alıyor. Yükseldikten sonra da çok bir şey değişmiyor. Uzun saatler çalışıyorsunuz yine. Benim şu an bunları yapmamın nedeni o yani. Sektörde çalışmayı çok sevmiyorum. Böyle kompleksli tipler oluyor falan onların altında. Gerek yok yani. Arkadaşlar bu arada patates kesmek, böyle patates rendelemek sizin bıçağınızı keskinleştirir, rendenizi de keskinleştirir. Hani şu pütür pütür geliyor ya patates keserken, işte o hafiften böyle bir bileme işlevi görüyor. Aha ezan okunuyor. Reis ben video çekerim de sen okumaz mısın be? Gel. Arkadaşlar heh, ezan bitti tamam. Az önce dedim ya acaba bu patatesin suyu yok mu diye. İçime mi doğdu bilmiyorum. Harbiden yokmuş. Su ver kardeşim, su. Bana sen lazım değilsin. Suyun lazım ya. Arkadaşlar bakın. Hani bu patatesin nişastası oluyor ya bakın. Şu patatesin suyunu sıkıyorsunuz aynı böyle. Suyunu sıktıktan sonra bunu böyle bir gün bekletiyorsunuz. Veya ne bileyim akşama kadar kapağını kapayın da bekletin. Yoksa rengi böyle kaçmaya başlar. Sonra o dibinde kalan toz işte onun nişastası. Onu kullanabilirsiniz nasıl isterseniz. Arkadaşlar az önce suyu sıkarken sinek yaklaştı. Sonra sineği kovdum ama aklıma komik bir şey geldi. Hani bir aralar Tostçu Erol internette patlamıştı ya. Bu Tostçu Erol'un bir tane videosu vardı böyle tostun içinde sinek. Sineği basıyor böyle tostu da kağıt gibi yapıyor. Sinek de kağıt gibi oluyor. Kanı falan fışkırıyor. Tiksinmeyin ama böyle bir video var. <laughs> Videosu milyonlar izlenmiş ama bilmiyorum o bir taktik mi? Viral taktik mi? Çok ünlü olmak için. Çünkü o videoyla patladı yani.
Ama öyle de taktik yapmazlar herhalde ya. Biraz fazla cesaret. Arkadaşlar bunları kafanıza göre kullanabilirsiniz. Sakın çöpe atmayın ama atmak isterseniz de atın. Siz bilirsiniz. Ee, nelerde kullanabilirsiniz? Kafanıza göre takılın. Börekte gider, omlette gider. Ee, biraz düşüneyim. Evet, şimdi aklıma geldi. Omlet ama yine hindi füme diyeceksiniz ama hindi fümeli omlette çok iyi gidiyor bunlar. Neyse. Bunları böyle güzelce soteleyin, renk aldırın ama. Neyse. Şimdi şöyle bir suyumuz var değil mi elimizde? Bu sudan cidden çok daha fazla olması lazımdı. Çünkü dört beş tane patatesten bu kadar çıkmıyor. Eminim yani bizim patateslerin suyu yok bu sefer. İçine biraz tuz atacağım. İnşallah işler yolunda gider. Hadi bakalım. Karıştıracak bir şey getirmemişim. Karıştıralım. Bunun rengi de değişik oldu ya. Arkadaşlar fırın tepsisine aldım hepsini. Şimdi bunları fırına atıyorum. iki yüz derecede sekiz ila on beş dakika. Sizin fırınınıza göre de değişir. Haydi bakalım gidiyoruz. Ve evet, ben birazcık fazla tuttum fırında, unuttum. Bir şeylerle uğraşırken kaldı. Bakın şu altta gördüğünüz hafiften şeffaf şey var ya, o bize lazım. O yüzden üstünü yıkıyoruz hemen. Evet, yıkadım. Ben birazcık fazla pişirdiğimi söylemiştim size. O yüzden şuralarından direkt kullanacağım. Zaten iki üç tane bana yeterli. Şuraları da bakın pişmiş bak. Az kalsın şişiyormuş. Gördüğünüz gibi biraz daha devam etsem ve yıkamasam o şekli alacağız. Neyse, son ana kadar içinde süzgeç vardı. Ama gittim en son şey taktım içine. Şey parmağımı soktum içine. O yüzden birazcık kaçtı. Arkadaşlar bunu çıkarırken dikkatli olun. Bence bu kadar eğlence yeter. Bu kadarını çıkaralım. Evet, inceldiği yerden kopsun dedik ve koparttık. Bir tane şöyle bardak aldım. Şöyle koyuyorum. üç, tamamdır. Arkadaşlar şurada iki tane kedirgenim var böyle. Bunlar tip olarak birazcık, e, kuşkonmaza benziyorlar. Ama tat olarak çok alakaları yok. Bunları da fırına atacağım. Bunlarla beraber sunumda falan kullanırım. Şurada da şöyle, e, ıspanaklarım var. Şunlardan şöyle koparırım. Tabii güzel bir temizlerim bunu ilk önce. Birazcık toprak olmuş üzere. E, sonra bunları da kullanırım. Şimdi umarım güzelce çıkar ki ben de videomun karşılığını alabileyim, yani paylaşayım. Ama güzel olmazsa yine paylaşacağım. Şimdi fırına gidiyoruz. Haydi bakalım.
Olmaz.
Yok, olmadı. En az on defa denedim. Patates rendeleri artmasın diye patates rendesi yemekten tek yönlü beslenmeye düştüm. Tek yönlü beslenmeden çıktım. Empati yaptım. Dedim ki bu Sovyet Ruslar bu bütün yemek kitapları falan toplandığında sadece böyle patates falan yiyerek ne yapıyorlarmış dedim. Onu yaşadım. Ama ben ofiste izleyebiliyordum tabii. Öyle bir güzelliği var. Neyse, boşu bırakalım. İşin özüne gelirsek neden olmadı, neden yapamadım? Valla size dediğim gibi en az on defa denedim. En az on defa denedim ve gittim yeni patates aldım. Migros'a gittim, başka yerlere gittim. O küçük patateslerle denedim.
Sonra o suyunu fırından çıkardıktan sonraki o şey var ya şöyle. Onu kalın yaptım, ince yaptım, fırının sıcaklığını her türlü denedim. Aklıma tek gelen şu an bizim fırında fan ayarı yok. Belki fan ayarı yüzünden olmamıştır. Ama en azından savaşarak düştük. Patladık ama deneyerek patladık. Tekniğin bana gelişini direkt nasıl geldiğine videoya koydum. Ee, siz de deneyin. Yani denemek isterseniz, yapabilirseniz yorumlara bırakın bir şeyler. Yani çok geri dönüş olacağını sanmıyorum yorumlara. Çünkü şu an az kişiyiz bildiğiniz gibi. Ama bir yıla alt taraf yeşillenmiş olur diye düşünüyorum. Eğer yeşillenmezse de bir yıl sonra yine geliriz. Burada yazarız ya. Aga be yazarız. Ne bileyim sonra kurumuş boğazım falan yazarız. Sonra da geceye bir şarkı bırakırız. Gururumuzla dağılırız. Evimize gideriz. Yapacak bir şey yok. Bu videonun vadesi doldu. O yüzden hasta pronto chicos. Kendinize dikkat edin. Bay bay.